Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber My Talking Tom oynuyoruz. Facecam'lı bir tane uygulama buldum. Adını pek hatırlamasam da galiba Floating Kam- Camera diye bir şey. Eee, neyse en son kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne yapmıştık en son? Pek hatırlamasam da. Birazcık korkuyorum çünkü az önce Five Nights at Freddy's oynuyordum. ikiye. Üçüncü geceye geçmeye çalışıyordum. Bilenler varsa geçemediydim. Ha burada e, bin beş bölüm sonra bu seriyi bitireceğim, My Talking Tom'u. Çünkü bir sürü serim var. Birkaç seriyi e, bitirmem lazım. Üzgünüm. Zaten kimse seyretmiyor ki. altı abonem var. Birkaç arkadaşım küfür ettiğim için kanal kapattırmaya çalışıyor. Benim de küfür etmemem lazım birkaç tane azıcık. Ben zaten azıcık küfür ediyorum. Sadece bir iki videoda işte. Ay ne kadar sinir. Noel Challenge'i. Star Map. Yeah. Tamam. Bugün hastayım. Gerçi hepimiz hastayık. Okulun yarısı gelmediydi geçen geçen gün. Geçen hafta diyeyim. Yemek alalım. Yemeklerim bitmek üzere çünkü. Fast food. Fast food. Yoksa kahvaltı mı? Tatlı. Hop. O mutfağı kardeşim doldurmuş. Gerçi ben de doldurdum ama. <laughs> Hadi oyun oynayalım. Ne oynayalım? Ne oluyor ya burada? Giyindirme, pasta kulesi, mutluyuz. Hangisini oynayalım? Ee, hmm, şey oynayalım. Tom yollarda. Yok. Yanlışa bastım. Tom yollarda. Ben şunun sesini kısmadım öncelikle. Bir türlü sesini kısamadım ya.
Sesini kısmıyor musunuz? Ya telefon neyin kafasındasın? Şimdi ben sana bir küfür ederdim. Sesim duyuluyor mu? Evet, duyuluyor da. <clears throat> Bir de oynamayacağım. Zaten son iki video. Son iki video çıkacağım. Bitecek. Birleştirme. Kolaymış. Şu şuraya al. Hop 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 hop. Bu bu. Aa. Bu. Ha. Şey yapıyorum. Oh. Hop güm. Boom. Yok. Boom. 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 Yeah. Hmm. Boom. Boom. Yeah. Uh, up, yeah. Uh, yok. Şunu şöyle yap. Şunu şöyle yap. Şunu şöyle yap. Aa, yeah. Şimdi şuradan şuraya. Şöyle. Aa, ah, tamamdır. Ee, e. Ee, tamamdır. Yok. Ha, unuttum onu. Bunlar ne ya? Bunları hiç sevmiyorum. Ee, köprünün altından şura şöyle tamamdır. Ee, şunu şöyle yap. Şunu şöyle. Şunu şöyle. Yok. Olmayacak. Hmm. Hop, beş tane. İyidir ya bu da.
Şey yap. Giyindirme. O. Şu. Al. Beyaz kaplan postu. Korsan şey. Tamamdır. Doğru. Yeah. Efendim. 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 Beş dakika sonra geleceğim, bana hayır. Yeah. Yapacağım. Oo, zombi gözleri. Oo. Bel belki bu seri biter bitmez ya Five Nights at Freddy's üç ya da Dumb Ways to Die bir veya ikiyi çekeceğim. Öf, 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 öf. Tuvalet kağıdı yok mu ya? Yok. Konuşan Tom iki. Ya da Konuşan Tom ikiyi çekerim. Ama çok zor. Bu ne ya? Hmm. Güzel şarkı. Ee, git gerçek piyano çal. Daha da zor. Başarının sırrını gerçek aleti öğrenmektir. Telefondaki uygulamanın e, bilmem ne şey, şeysini öğrenmek değildir. Oo. Oraya bir şey bıraktı. Yine. Galiba bunun sağlık sorunları var. Sırtında bir, bir, bir tane şey var. <coughs> Um, yetmiş bir. Uyuyalım mı? Yok, uyumayalım.
Günlük meydan okuma. Fare dövme oyununda üç turuncu fare döv. Tamamdır. Yapalım. dokuz dakika olmuş. Ben de hiç süre bakmıyorum ha. Çok olmuş. Fare dövmeye oynayalım da. Tamamdır. Alın size teknik. Kudur basın. Ta gelene kadar. Şura. Gelecek. Şura. Hop. Yanlışlıkla video, videoyu durduruyordum. Hop. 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 İyi gidiyoruz. Hadi. Şura gidecek. Öf. Hop. Tamamdır. Yaptık challenge'ı. Hop. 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 Şura gelecek. Hop. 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 Gel babana para. Yeah. Tatlı işte. Hop. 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 A, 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 a. Yapıyoruz. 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 Öyle, ölmeyeceğim. Ben bu oyunun kralıyım. Oh. Hmm. Son dört dakikam kalmış zaten. Daha izni alamadım. O combo. Hop hop hop. Arda arda kombolar yiyor gidiyorum farelere. Um, en azından kaç dakika kazanmıştık? elli üç. Bayağı kazandık.
three sixty Security. It makes your mobile device faster, cleaner, and a whole lot safer. It's like having
Aa. Ya. Hadi be. Ya öf. Bir face. Ha. Ulan bin şükür. Ya. Yok. Bayan mı oluyor? Acaba kim attı? Kesin ben atmıştır köpek. <laughs> Şimdi Noel Baba çalmış. Geçmedi. Al. Atağı değiştirelim bari. <coughs> Sportif kupa. Aldım. Yemercik. Kaç T L'miz var? yüz otuz iki T L. yüz otuz iki T L. Bunu gerek. Lambayı birleştirelim. Hı, zaten değiştirmiştik. Um, o sportif yarış arabası yatak. dört şey veriyormuş. X P güçlendirici. Her neyse o da. Daha hızlı seviye atlamak için öğeleri topla. Şunlar yani. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye.